Evet değerli misafirlerimiz, Hamiyet Hanım'a teşekkür ediyoruz.
Tabii bize orada öküz Türkler diyorlar.
Şimdi esas konuşmacılarımıza geçiyoruz ve konuşmacılarımızı davet ederken sizleri kendileri hakkında kısaca da olsa bilgilendireceğim, özgeçmişlerini aktaracağım. İlk konuşmacımız Profesör Doktor İlker Durak olacak. İlker Durak 1956 yılında Malatya'nın Doğanşehir ilçesinde doğdu. İlk ve ortaokulu burada, öğretmen okulunu Tokat'ta bitirdi. Ankara Üniversitesi Fen Fakültesinden Kimya Yüksek Mühendisi olarak mezun oldu. Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Biyokimya Anabilim Dalı'nda yapmakta olduğu doktora çalışmasını 1984 yılında tamamladı. 1985-1986 öğretim yılında Hollanda'da bilimsel çalışmalar yaptı. 1987 yılında Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Biyokimya Anabilim Dalı'nda yardımcı doçent, 1988 yılında doçent, 1994 yılında profesör oldu. 1995-1998 yılları arasında Biyokimya Anabilim Dalı Başkanlığı görevini yürüttü. Halen aynı yerde öğretim üyesi olarak çalışmaktadır. Profesör Doktor İlker Durak'ın çeşitli uluslararası dergilerde yayınlanmış 200'den fazla bilimsel çalışması ve bunlara yapılmış 2500'den fazla atfı bulunmaktadır. Şimdi huzurlarınıza sağlıklı beslenme konusunda bizleri bilgilendirmek üzere Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor İlker Durak'ı davet ediyorum. Buyurun hocam.
Selamünaleyküm. Hoş geldiniz. Bana burada konuşma fırsatı sağlayan Nebevi Tıp Merkezi ve Abdülaziz Bey'e teşekkür ediyorum. Sağlıklı beslenme konusunda temel kavramlardan bahsedeceğim. İnşallah faydalı olur. Sağlıklı beslenme nedir? Önce genel bir takım bilgileri verelim. Yaşam kaynaklarımız olarak biz neleri görüyoruz? Başta toprak, zengin bir mineral ve besin kaynağı. Hava, çoğu zaman kıymetini idrak edemediğimiz hava, azot, oksijen ve karbondioksit kaynağı. Esas olarak da bizim için çok önemli olması dolayısıyla oksijen kaynağı diyoruz. Su, mineral kaynağı ve büyük ölçüde enerjinin temel çıkış kaynağı olarak güneşi görüyoruz. Dünyadaki canlı cansız bütün yapıların temelinde biz kimyasal manada periyodik cetvel dediğimiz bir sistem içerisindeki 120 elementi görüyoruz. Canlı cansız hepsinde temel yapı taşı aynı. Elementlerin yapısında atomlar var. Atomlarda da nötron, proton ve elektronlar var. Belki biraz sizin aşina olmadığınız bir şey. Biraz hızlı da olsa geçeceğim ama burada <clears throat> bazı şeyleri ifade etmekte de fayda var diye düşünüyorum. Bütün türlerde, canlı cansız, hepsinde aynı. Türlere göre meydana gelen farklılık tamamen dizilişten kaynaklanıyor. Ve güneş enerjisi yaşamın yürütücü gücü olarak karşımıza çıkıyor. Bitkilerde bu gücün şekillendiği, yoğrulduğu bir kaynak. Güneşin enerjisi fotosentez dediğimiz bir kimyasal olaylar dizisiyle yeşil bitkilerde kloroplast dediğimiz hücrelerde karbonhidrat şeklinde sentezleniyor. Daha sonra oluşan bu karbonhidratlar bitkinin kendisi ve karbonhidrat sentezlemeye muktedir olamayan canlı türler, insan dahil canlı türler tarafından alınıp kullanılıyor, enerji sentezleniyor.
Bu şekilde bitkisel ve hayvansal yağlar, proteinler, karbonhidratlar yürütücü gücün sentezi şeklinde ortaya çıkıyor. Temel olarak doğada bulunan su ve karbondioksit, güneş enerjisinin bu yürütücü gücü ile karbonhidratlara dönüşüyor. Karbonhidratlar da insan dahil diğer canlılar tarafından alınıyor. Tekrar karbondioksit artı suya dönüşürken kimyasal enerji ve ısı oluşuyor. Canlılığımızı bu şekilde temin ediyoruz. O halde tükettiğimiz besinlerin sahip olduğu temel enerji kaynağı güneş. Karbondioksit ve su olarak bu bir sisteme giriyor. Karbonhidrat olarak sentezleniyor. Bu da daha sonra bütün canlı türler tarafından enerji kaynağı olarak kullanılıyor. Yani bütün canlı türleri yaşamlarını devam ediyor. Sağlıklı beslenme temel bir konu olarak bugün insanlığın önünde duruyor. Sağlıklı beslenmede iki temel ayak görüyoruz. Birincisi gıda güvenliği, sağlıklı gıda üretimi ve denetimi önemli. İkincisi de bilinçli tüketim. Bilinçli insan ve bilinçli toplum. Temel besin kaynaklarımız olarak karbonhidratları, proteinleri, yağları, vitamin ve mineralleri görüyoruz. Bu besin kaynaklarına olan ihtiyaç bir devamlılık gösteriyor. Yani bir süreliğine kullanıp ondan sonra ihtiyacı olmamak gibi bir şey yok. Sürekli bir şekilde bu kaynaklardan istifade etmek durumundayız. İnsanların besin ihtiyacı yaşa, cinsiyete, günlük aktiviteye, fizyolojik, metabolik durum dediğimiz insan için özel durumlara ve hastalık gibi dış faktörlere bağlı olarak değişiklik gösterebiliyor. Biz bu bakımdan sağlıklı beslenmeyi insanın ihtiyacı olan besinlerden ihtiyacı oranında tüketmek olarak tarif ediyoruz. Geçmişte temel problem yetersiz beslenmeydi. İnsanlık açısından en önemli problemlerden birisi yetersiz beslenme idi. Niye? Yeteri kadar gıda yoktu. Ama bugün en az bunun kadar önemli bir problemle insanoğlu karşı karşıya. Bu da özellikle toplumun zengin kesimlerinde, gelişmiş ülkelerde, varlıklı kesimlerde aşırı gıda tüketimi ve buna bağlı olarak gelişen obezite, aşırı kilo.
Aşırı beslenme hem gıda israfına yol açarak hem de sebep olduğu sağlık problemleri dolayısıyla topluma ciddi bir sosyal ve ekonomik yük getirmektedir. Tüm dünyada şişmanlığın sebep olduğu hastalıkların tedavisi için yapılan harcamalar ve bu hastalıklar dolayısıyla ortaya çıkan iş gücü kaybı ekonomik açıdan tüm dünyadaki fakirleri, açları doyuracak düzeydedir. Bugün yapılan birçok bilimsel çalışmada insanların beslenme tarzı ile bazı hastalıkların ortaya çıkma sıklığı arasında doğrudan ilişki bulunmuştur. Bu durumda beslenme konusunu daha da önemli bir hale getirmiştir. Bugün artık doğru beslenerek bazı hastalıklar engellenebilir ve yine bazı hastalıkların tıbbi tedavisi desteklenebilmektedir. Ancak teknolojinin gelişmesiyle birlikte beslenme alışkanlıklarımızda da önemli değişiklikler olmuştur. Bilimsel çalışma sonuçları birçok hastalığın oluşmasında dengesiz beslenmenin temel faktörlerden biri olduğunu açıkça ortaya koymaktadır. Mesela ateroskleroz, kanser, diyabet, şişmanlık ve hipertansiyon gibi hastalıkların ortaya çıkmasında aşırı miktarlarda tüketilen kalori, yağ, şeker, rafine karbonhidrat ve tuz kullanımı ile kimyasal koruyucuların önemli olduğunu açık bir şekilde ortaya koymuştur. Günümüzde insanlar daha fazla kırmızı et, süt ürünleri, yumurta, şeker, tuz, margarin ve unlu mamuller tüketmekte, ihtiyaçlardan daha fazla miktarda enerji almaktadırlar. Tüketilen sebze, meyve ve hayvansal gıdalar ise 40-50 yıl öncekinden çok daha fazla miktarda kimyasal madde. Bunu nasıl biliyoruz? Nitrit olarak, nitrat olarak, fosfat olarak, amonyum olarak, yani gübre olarak içeriyor. Hormon, antiseptik ve antibiyotik ile toksik karakterli kimyasallar, bitki ilaçları ve koruyucular içermektedir. Bu kapsamda baktığımız zaman sera sebzeleri genellikle sağlıklı değildir.
Çünkü buralarda kimyasal gübreler, hormonlar ve bitki ilaçları kısıtlamaların çok daha üstünde kullanmaktadır. Bu şekilde kullanılan gübre, hormon ve bitki ilaçları doğayı kirleterek insanların bu gibi zararlı maddelere doğrudan veya dolaylı olarak maruz kalmalarına yol açmaktadır. Mesela bazı yiyeceklerin aşırı tüketilmesiyle bazı hastalıkların ortaya çıkma sıklığı arasında direkt ilişki bulunmuştur. Aşırı yağ tüketimiyle bazı tür kanserlerin, kalp damar hastalıklarının, nöropati, retinopati, katarak, erken bunama vesaire rahatsızlıkların daha sık görüldüğü bilinmektedir. Besin, mineral ve vitamin yetersizlikleri, bilhassa B kompleks vitaminleri, E vitamini ve bazı magnezyum, krom, selenyum gibi mineral eksiklikleri, yetersiz posa alınması dolayısıyla kabızlık, ishal, basur, polip, kolon kanseri, diyabet, kalp damar problemleri, hipoglisemi, immün yetmezlik, gut, depresyon gibi hastalıklar daha sık görülmektedir. Bir diğer önemli konu olarak suni tatlandırıcıları görüyoruz. Suni tatlandırıcıların fazla miktarda kullanılmasıyla kronik baş ağrısı, yorgunluk, hafıza zayıflığı ve kaybı, menstrual problemler, depresyon, kusma, alerji reaksiyonları sık görülmektedir. Özellikle çocuklarımız açısından ciddi bir problem olarak meşrubat tüketimini görüyoruz. Meşrubatlar fazla miktarda şeker, suni tatlandırıcı ve nispeten yüksek miktarda kafein içermektedir. Bu özellikleri